Seven sürer sefasını.
Bulurum kaptağına kaçsan da aşık da terk etmem seni. Yaparım bilirsin, deliyim gözü kara deli.
Ee, Hazar Gölü başlı başına bir değer, bir güzellik zaten. Yani Ege Akdeniz'i aratmıyor, sözü gerçeğe yansıtıyor gerçekten. Ee, bunaltıcı sıcaklardan serinlemek için yoğun bir akın var. Ee, büyük bir teveccüh var. Bütün misafirlerimize öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettikleri için e, şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten e, buraya gelen insanların mimiklerine e, baktığımız zaman çok mutlu ve eğlence dolu e, şeyler görebiliyoruz. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor. E, teveccühleri için teşekkür ederim. Doğu Güneydoğu yoğunlukta ama gezginler e, aşırı derecede zaten Türkiye genelinde şu an yoğun bir gezgin şeyi var zaten. Bu e, İç Anadolu'dan da gelenler çok fazla. Hatta Ege, Akdeniz'den, e, İstanbul'dan, Çanakkale'den, Edirne'den gelen misafirlerimizi de görüyoruz. Ve e, şu an yabancı turist misafirlerimiz de var. E, çok doluyuz. E, evlerimiz zaten Ağustos sonuna kadar, e, çadırlarımız keza öyle e, dolu dolu şu an rezervasyonlarımız. E, buraya gelen misafirlerimiz veya gelecek olanlar burada hayal kırıklığı yaşamayacaklar. Bunu biliyoruz. E, çünkü gerçekten güzel bir yer.
Diyarbakır'dan geliyorum. İlk defa bu tatil köyüne geldim. Ee, yani umduğumdan çok daha güzel. Ee, otelcilik hizmetleri olsun, çalışan personel olsun, ortam olsun, havası olsun. Her şey dört dörtlük. Yani gelmek isteyen herkese tavsiye edebilirim. İlk defa geldim. Ee, bir arkadaşımın va- e, tavsiyesi üzerine geldim ama çok beğendim. Bu kadar beklemiyordum. Bizim normalde e, başka bir yere gitmeyi planlıyorduk. Burası yakın diye bir de benim oğlum var. Onun için hani burası yakın olduğu için buraya gelmeyi tercih ettik. Ee, ve iyi ki de gelmişim diyorum. Ben yıllarca İstanbul'da yaşadım. Mesela Bodrum'a tatile gittim. Ege, Akdeniz turlara katıldım. Ama buranın hiçbir farkı yok. Ve burası aksine daha serin. O da nem oranı çok fazla, çok sıcak var. Burada mesela gece biz uyurken üstümüzü örtüyorduk. Düşün yani o kadar. Hem yazı hem e, ilkbaharı yaşıyoruz.
Anne bak.